Mustafa Kemal hakikaten kuruluş döneminde hiç kimsenin yapmaya cesaret edemediği, herkes işte Amerika'nın mandası olalım derken asla kabul edemeyeceğiz diye isyan bayrağını açtı ve arkasından bu düşünceyle efendim insanları toparlayıp yeni bir istiklal mücadelesine gittiği liderin adıdır. Girdiği liderin adıdır. Mustafa Kemal bu. Ve Mustafa, bu Mustafa Kemal milletin iradesinin yönetime hakim olması, idareye hakim olması anlayışını Cumhuriyet'le beraber getirdi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte bir devlet sistemi haline getirdi. Halkın iradesi devlet aynasında görünecektir. Örfü, adeti, geleneği, siyaseti, medeniyeti, dini vesaire. Orada tabii halkın partisi, halk, Halk Partisi, halkın partisidir.
Partinin adını da Halk Partisi koydu.
Şimdi bu Mustafa Kemal'in acaba dinsiz olması mümkün müdür? Eğer laiklik dinsizlikse Mustafa Kemal böyle bir adam mıdır? Baktığımız zaman biz ya Mustafa Kemal'i tanımamışız veyahut da laikliği tanımamışız. Nedir laiklik? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, dindarı ve devleti koruyan hukuki bir anlayışın adıdır. Hem dindarı dini koruyacak, hem devleti koruyacak. Mustafa Kemal bu işte. Mustafa Kemal Cumhuriyet'in ilk yıllarında enteresandı. Hatta çocukluk yıllarında. E, Rıfat Efendi'nin dizinin dibinde büyümüş. Annesiyle birlikte onun zikrullah sohbetlerine iştirak etmiş seçkin bir Müslüman adamdır. Kim ne derse desin. Hazmedemeyenler Mustafa Kemal'i farklı göstermeye çalıştılar. Rahmetli Atilla İlhan dedi ki, yahu dedi, bu anlatılanlar Mustafa Kemal değil. Birileri Mustafa Kemal'in böyle tanınmasını istiyor. Ve gerçeği de bu. Mustafa Kemal Nasrullah, Balıkesir Nasrullah Camii'nde otuz sayfalık bir hutbe irad eden insanın adıdır. Mustafa Kemal Hacı Bayram'da camide hutbe irad eden insanın adıdır. Mustafa Kemal Hazreti Muhammed Aleyhisselam Efendimizin eşsizliğine inanan ve insanlığın kurtuluşu için mutlaka onun arkasından gitmesi gerektiğini bütün dünyaya deklare eden adamın adıdır. Mustafa Kemal bu. Sen şimdi geliyorsun, e laiklik diyorsun, efendim neymiş? Bir metre bezin mücadelesine giriyorsun. Hiç efendim Mustafa Kemal'in e, dikkat ederseniz devrimlerinde kadın diye, kadının giysisi diye bir konu yoktur. Hatta Afganlılar onlar da o yıllarda onu taklit ederek bir şeyler yapmaya çalıştılar. Kadınların kıyafetinden e, işe başlayınca Mustafa Kemal yanlış yapıyorsunuz dedi.
Yanlış yapıyorsunuz. Sakın ha o tarafa dokunmayın. Ve Mustafa Kemal'in çarşaf hakkında bir tane aleyhte bir sözü yoktur. Yanlış anlamayın. Yani eğer tabii eşi de <laughs> çarşaflı dediğin gibi. Şimdi iyi tanımak, olayları iyi tahlil etmek. Ama Mustafa Kemal'in bir iddiası var. Türk milletinin modern dünyaya ayak uydurması ve o dünyanın üzerine çıkması lazımdır. Esasını kabul eden bir anlayışın, o anlayışı tez haline getiren e, bir e, insanın adıdır Mustafa Kemal. Atatürk budur.
Konusu.
Kadınlarla alakalı hiçbir şey yapmıyor. Kadınlarla alakalı Mustafa Kemal, Allah rahmet eylesin, hiçbir şey yapmamıştı. Şimdi durum bu olunca onun kurduğu partinin gelip bir metre beze takılması kadar bana göre abesle iştigal etmenin hiçbir manası yok. İşte Deniz Baykal bu gerçeği bana göre gördü. Yanlış yapıyoruz, bu olamaz dedi. Kılıçdaroğlu da zannıma göre aynı yolu geliştirmeye çalıştı. Duyduğuma göre Kılıçdaroğlu'yla efendim Deniz Baykal'ın bu, bu konudaki anlayışları aynı. Bu açılım yapılması lazım.
Ki destek de verdi Baykal.
Açılımın da açılımın da yapılması için Türk milletinin örfünün, adetinin, geleneğinin siyasete yansıması gerekiyor. E gerçek Cumhuriyet Halk Partisi de budur. Medeniyet anlayışının, kültür anlayışının, yani milletin millet olarak idarede olmasının adıdır Cumhuriyet Halk Partisi. Kalkıp efendim ben onu kabul etmiyorum, bu laikliğe aykırı. Bunu kabul, ulan bu despotizm oldu. Bu krallık oldu. Bunun adına demokratik krallık denir. Yani bir zamanlar bilmem kim yapıyordu bu demokratik, bu krallık oluyor da bugün sen yapman niye krallık olmasın kısaca? Bu açılımın bu dediğimiz manada olmasını şahsen ben arzuluyorum. Çünkü bu partinin efendim e, Türkiye'de esas, bu dediğimiz esaslar üzerine bina edilmesi devletin ve milletin rahatlığını ortaya koyacaktır ki hepimiz için ihtiyaç olan sistem anlayışı da budur. Ama hocam ya sen bir parti genel başkanı olarak mı? Evet, bir parti genel başkanı olarak ben bunu konuşuyorum. Onun için de e, gerekirse kabul ederlerse hem Kılıçdaroğlu'yla hem eski genel başkanla bu konuda oturup kendilerine faydalı olmak isteyebilirim. Ha diğer muarız arkadaşlarım da hürme, e, düşüncelerine hürmetimiz vardır, saygımız vardır. Ama o görüş, o anlayış milletle mutabakat halinde olmadığı için maalesef bugüne kadar da sonuç alınamadı.
Dar bir kalıba.
Onlar da bu, o dar kalıbı görüp onun dışına elbette çıkacaklardır diye düşünüyorum efendim.